Sevgili arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bir firma düşüneceğiz. Bu firmanın hiçbir fabrikası yok ama 8'den farklı modelle otomotiv sanayinin zekasını satıyor ve böylece gerçekten ciddi bir pazar payına ulaşmayı sürdürüyor ve geleneksel olarak bildiğimiz markalar da yavaş yavaş bu firmaya yöneliyor. Çünkü bu firma otomobil üretmese de otomobillerin zekasını satıyor. Dostlarım, bu firma aslında bizlerin telefonlardan ya da mobil uygulamalardan yakinen tanıdığı Çinli Huawei firması. Arkadaşlar peki bu firma bunu nasıl yapıyor? Yani hiçbir fabrikası olmayan bir firma nasıl olur da birden farklı marka altında otomobiller üretebilir ve bunları kendi mağazalarında satabilir? Aslında bizler 5-6 yıl öncesine kadar otomotiv sanayindeyken, geleneksel markalardayken şunları söylüyorduk ya, acaba bu arabalar akıllandıkça akıllı çözümler sunan firmalar geleneksel otomobil üreticilerini fasonlaştıracak mı? Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Bu videoda tüm detaylarıyla Huawei'in gerçekten ilginç stratejisini ve otomobil sanayinin nereye gidebileceğini konuşacağız. O zaman videomuza başlayalım. Dostlarım, aslına bakarsanız Huawei bir araba üreticisi değil. Huawei'in şu an hiçbir fabrikası bulunmuyor. Mesela Xiaomi onun birinci rakibi, onun kendi fabrikaları var. Ya da BYD ya da siz kızıyorsunuz BYD'nin kendi fabrikaları var, hatta dikey entegrasyonlu. Ama Huawei'in stratejisi şu, kardeşim diyor ben araba üretmem diyor. Ben o topun altına girmem diyor. O dev makineleri almak istemiyorum diyor. Ben sana akıllı araç sistemi sağlayacağım diyor. Sen bu akıllı araç sistemini aldıktan sonra aracın şasisini kendin üret. Aracının body parçalarını kendin üret. Aracının boyasını kendin yap. Bataryasını dışarıdan bul. Ve bir marka çıkaralım. Ya ortak ya kendin çıkar. Daha sonrasında bu aracı biz piyasada satalım ya da hatta yurt dışına ihraç edelim. Dostlarım yani baktığınızda Huawei işletim sistemi satıyor ve bu işletim sistemi gerçekten inanılmaz derecede teknolojik. Aynı zamanda otonom sürüş yazılımları satıyor. Elektronik kontrol üniteleri, sensörler, lidarlar satıyor ve bildiğiniz gibi artık otomobiller dijital akıllı tabletlere dönüştüğü için bu çözümler Huawei'yi gerçekten bulunmaz Hint kumaşı pozisyonuna doğru götürüyor. Dijital kokpitler, ekranlar, bağlantılı çözümler satıyor ve aynı zamanda bu sunduğu tüm çözümleri de pazarlama ve satış stratejileriyle birleştiriyor.
Huawei dostlarım bir markayla ortaklık kuracaksa bunu iki farklı ya da üç farklı seçenekle yapabiliyor. Ya Huawei şunu diyor, ben Ar-Ge'de de bu otomobilin Ar-Ge'sinde de bulunabilirim diyor. Aynı zamanda donanım ve elektronik kısmında da bulunurum diyor. Ama üretime gelince ben bu üretim kısmına girmem. Yetkinliğim de yok. Bu topun altına girip gerçekten karlılığımı düşürmem de diyor. Marka adına girersek de bazen Huawei kendi adını kullanabiliyor, öneriler verebiliyor ya da fason olarak, bakın fason olarak otomobili üreten firma kendi markasını bu otomobile sunabiliyor. Peki piyasada gerçekten bu Huawei'den akıllı araç sistemlerini satın alıp marka kurmuş firmalar var mı? Dostlarım pek çok firma sayabilirim ama en önemlilerini şimdi sizlerle birlikte konuşalım. Öncelikle AITO firması arkadaşlar. AITO, Seres Grup'la Huawei firmasının ortaklaşa çıkartmış olduğu bir otomobil. Ve o kadar ciddi lüks otomobiller ortaya çıkartmaya başladılar ki işte AITO M5, M7, M9 gibi otomobiller çıkarıyorlar. Bunlar gerçekten Çinlilerin Range Rover'ı olarak piyasaya çıkmaya başlamış durumda. Aito'nun bu otomobilinde arkadaşlar Huawei'in donanımı, yazılımı ve sürüş destek sistemleri kullanılıyor. Aynı zamanda Luxeed firması arkadaşlar Çinli dev Chery ile Huawei'nin ortaklaşa çıkarttığı bir marka. Aynı diğerlerinde olduğu gibi. Yine Luxeed S8 modeli, Luxeed'in R7 modeli arkadaşlar inanılmaz teknolojilerle Çin pazarında karşımıza çıkıyor. Bu kısımda da yine tüm dijital sistemleri Chery Huawei markasından alıyor. Bu da Çin pazarında Tesla Model S'in rakibi olarak pozisyonlanıyor. Geçtiğimiz günlerde piyasaya çıkan ve satın alınabilir pozisyona ulaşmış arkadaşlar Maextro markası var. Bu da JAC Group'la Huawei'in ortaklaşa çıkarttığı bir otomobil ve gerçekten Çinlilerin Mercedes S-Klası, Rolls-Royce gibi duran bir otomobilden bahsediyoruz burada. Son derece teknolojik, son derece konforlu bir araç ve bu araç arkadaşlar Çin pazarında 100.000 dolarlık bir satış fiyatıyla piyasaya çıktı. Yani bir otomobil düşünüyorsunuz. Bu otomobil Çinli ve 100.000 dolarlık satış fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Ve şunu düşünebilirsiniz, ya bu arabayı kim alacak ki? İşte Mercedes'in S-Klası var, Audi'nin A7'si var, işte karşı tarafta Rolls-Royce gibi modeller var. Arkadaşlar piyasaya çıktıktan bir hafta sonra bu araç 3600 adet sipariş almış durumda. Bu araç da Maextro S800 modeli. Yine bu aracın da yüksek donanım ve yazılım sistemlerini JAC grubu arkadaşlar Huawei firmasından alıyor. Şunu soruyor olabilirsiniz, ya sadece gördüğün gibi Çinli firmalarla bu firma işbirliği yapıyor Huawei firması. Burada da tabii ki de Çin devletinin katkısı var kardeşim, ne anlatıyorsun sen?
Şimdi videonun başında da söylediğim gibi o zaman geleneksel modeller, geleneksel firmalar ne olacak diye soracak olursanız arkadaşlar, bana kalırsa bu kanalın en başından bu yana vurguladığım gibi araçlar modüler donanımlar üzerine kurulan yazılım platformlarına dönüşüyor. Yani bir araç artık dostlar yürüyen bir tablet haline geliyor. Yürüyen bir tablet haline gelen bir otomobil düşündüğümüzde bu elektrikli araçların en önemli iki tane kilit bileşeni teknoloji, bu donanım kısmı, yazılım kısmı, bir de batarya teknolojisi. İşte bu iki teknolojiyi elinde tutan ülke ya da elinde tutan firma elektrikli araç pazarını domine edebiliyor. Geleneksel oyuncular arkadaşlar özellikle yapay zeka ve yazılım entegrasyonu alanında kendilerini geliştiremez. Ve buradaki teknolojiyi arttıramazlarsa arkadaşlar görünmeyen tedarikçiler pozisyonuna ulaşabilirler. Burada demek istediğim ne? İşte geleneksel bir marka hayal edin. Toyota, Audi ya da Hyundai gibi markaları düşünebilirsiniz. Hyundai biraz daha bu işlerde iyi ama Huawei diyecek ki kardeşim benim yazılımım çok güçlü. Artık tüketiciler benim yazılımıma alıştı, donanımına alıştı. Ben buradaki başa baş noktasına geldim, karlılığı arttırdım. Ben sana bu yazılımı, donanımı vereyim. Sen aracın şasisini, parçalarını, işte o metal aksamlarını, koltuklarını üret. Daha sonrasında bu aracı piyasaya çıkaralım diyecek. Böyle olunca ne olacak arkadaşlar? Burada gördüğümüz tüm geleneksel firmalar bir fason üreticiye, yani görünmeyen tedarikçiye gelecekler. İşte en büyük tehlikelerden bir tanesi bu. Tehlike diyorum ama biz tüketiciler açısından baktığımızda tabii ki de opsiyonlu bir araca binmek istemiyoruz. Çinli firmalar bunu değiştirdi. Tüm donanım seviyelerini arkadaşlar opsiyon olmadan karşımıza çıkarttı. Peki geleneksel hiçbir firma Huawei'in bu teknolojisini ve bu inanılmaz derecede akıllı stratejisini görüp ortaklık kurmaya başladılar mı? Burada evet cevabını vereceğim arkadaşlar. Bu evet cevabımdaki birinci ortaklıkta şaşıracaksınız ama Toyota firmasından geliyor. Geçtiğimiz günlerde Toyota arkadaşlar otonom sürüş teknolojisinde de Amerikan Waymo firmasıyla ortaklığını açıklamıştı. Bu konuda yatırımlar yapacağını açıklamıştı. Yine donanım ve yazılım alanına bakacak olursak da arkadaşlar Huawei ile ortaklığını açıkladı. Burada Toyota markası arkadaşlar Huawei'ye ait işletim sistemini D segmentine ait Çin'de pazara süreceği BZ7 aracında kullanacağını bizlere söyledi. Burada gördüğümüz araç. Zaten içerisinde de baktığımızda bir Toyota'dan çok uzak olduğunu görüyoruz. Bir Tesla'ya, bir BYD'ye benzeyen araçtan bahsediyoruz. Çünkü arkadaşlar işletim sistemi olaya girdiğinde aracın özellikle iç kokpitinde ve teknolojisinde birçok noktayı dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi Toyota'da Huawei'in bu güvenli limanına halihazırda sığınmış gibi. Belki de ilerleyen zamanlarda Kendi teknolojisini geliştirene kadar işletim sistemi tarafında birinci tedarikçisi Huawei olacak. Dostlarım bunlar kalıyor mu? Hayır. Bildiğiniz gibi Audi markası da elektrikli dönüşümlü biraz kaçırdı gibi. Evet, modeller çıkarıyorlar ama yavaş yavaş ağırdan geliyorlar. Yine Audi markası da arkadaşlar 2025 otomobil fuarında Q6'nın tamamen elektrikli versiyonunu satışa sunacağını açıkladı. Bu otomobil yanlış bilmiyorsam Türkiye'de de satışa sunulacak bir otomobil. Bu aracında da arkadaşlar işletim sistemi tarafında kendi geliştirdiği bir teknolojiyi değil de Huawei'in satmış olduğu bir teknolojiyi aracın içerisinde kullanmış olarak Audi'yi göreceğiz. Dostlarım bu videoda fabrikası olmadan araba üretebilen, hatta araba üreticilerini fasonlaştırabilen bir firmadan bahsettik. Huawei firması. Videonun sonunda yine şu vurguyu yapacağım dostlar. Burası çok kıymetli. Artık otomobiller akıllanıyor. Geleneksel o içten yanmalı otomobillerdeki mekanik çözümler ve mekanik teknolojiyi elinde bulunduran geleneksel firmalar bir bir ortadan kalkmaya başladı. Haliyle akıllı çözümleri, otonom sürüş teknolojilerini, yapay zekayı elinde bulunduran firmalar masaya yumruğunu vurup kardeşim sen bunu böyle yapacaksın deme hakkına yavaş yavaş sahip olacak. Bizler de Türkiye olarak, Türk mühendisleri olarak ya da Türk firmaları olarak birleşerek buralarda çözümler üretmeye elimizden geldiğince çalışmanın vakti geldi. Yani bu alanlardan küçük de olsa bir kalp atışı ritmi gibi yavaş yavaş girişimler çıkartmamız lazım. Umarım ilerleyen zamanlarda bu taraflardan unicorn girişimlere doğru ilerleriz. Bu videoda benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir diğer videomda görüşmek dileğiyle.